İlçesinin buğday hasadına başladı. Çiftçilerimize hayırlı olsun. İnşallah bol bereketli bir yıl olur inşallah 2021'in. Araban Ovası'nın makarnalık sert buğday hasadına başladık. Türkiye'nin en kaliteli, en proteini yüksek olan buğday Araban buğdasıdır. Hasadına başladık. Çiftçilerimize hayırlı olsun. Bol bereketli bir hasat inşallah. İnşallah.
Araban çiftçilerinden ben Şuko Çoban. Sert buğdamızın hasatına başladık. Türkiye'nin en kaliteli buğdayı. Verim olarak da 900'ü geçtik şükür. Tüm çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun.